Şimdi bir açılıştayız.
Reality show.
Ay be, nefesini yorma. <laughs>
Bu açılışta işte efendim Sayın Tuğba Özay, Safiye Soyman, modacılar falan filan bir açılış var. Bu açılışlar hala devam ediyor. Niye devam ediyor anlamıyorum ama birileri bu açılışlara da ne açtıklarını da bilmiyorum.
Tarihi eser gibi bir şey oluyor işte.
Ödül törenleri de devam ediyor.
Evet ama iyi ki açıyorlar. Fakat hala bu açılışın da bir seremonisini, tekniğini de pek öğrenemedik. Görelim.
Evet, bir açılış müziğimiz yok mu şöyle gümbür gümbür?
Dur. Şimdi burada sen açılışa geldin mesela Tuğba olarak ne diyeceksin? Burayı açıyorum. Değil mi? Evet.
Niye peki, niye mesela onlar açıyor?
Tuğba moderatör galiba orada.
Hayır, Tuğba orada kişiliğini belli eden bir gümbür gümbür dedi. O işini yaptı o sırada.
Hı, işte.
Moderatör kızın elinde mikrofon var.
Moderatör o kız orada.
Ha, Tuğba moderatör mü?
Şeyle çiftimiz de herhalde açılışı yapacak.
Evet. Ya herkes, buradaki herkes işte modacımız, herkesimiz açılışı yapacak.
Herkesin elinde makas var.
Kordelayı kesecekler.
Makas var herkes.
Kordela.
Fakat
Sen hayatında hiç kordela kesmediğin için kıskanıyorsun gene insanları.
kesmedi. Böyle bir gümbür gümbür bir açılış.
Ha.
Eskiden işte bu herkes kebapçılara giderdi. Bir kebapçılar açıldı falan. Fakat bunu 2022'ye kalması çok enteresan.
Ya Okan, bu ülkede Maradona'yı havaalanından çıkar çıkmaz ocak başına götürdüler. <laughs> Sen ne diyorsun abi?
Tabii canım. Şimdi bak açılışta böyle bir gümbür gümbür diyor. Bir müzik yok mu diyor gümbür gümbür deyince onu anlayan Z kuşağı ses teknisyeni diyor ki bakalım.
Ne geliyor? Hayırlı uğurlu olsun.
Oy. Şimdi bu artık Tarkan filan bırakın bu işleri. İşte budur, şov budur. Bir nümayiş, bir histeri, büyük bir şov ve işte bir şova ki sizin konserler filan da Gökhan'cığım herhalde böyle bir giriş yapamıyorsunuz değil mi konser?
Saygı.
Bizim zaten çok uzak.
Yani bu garip bir şey.
Çok uzak.
Bu histeri
<laughs> Uzaktan gelen mesafe olur.
Bizim sound'umuz bu değil.
Kendi yolundaya bağlanır bu. <laughs>
Tabii abi, herkes kendi yolunda, nedir yani?
burada şöyle yazıyor. Lütfen sahneye çıkarken biraz ne bilmiyorum ne olduğunu. Yolu kapatıyorlar, güvenlik zor durumda kalıyor. Güvenliksiz zaten bir yerden bir yere gitmesi mümkün değil. Görelim.
Açılabilir miyiz? Açar mısınız?
Dur. Buradan da anlıyoruz ki siz de bunu uygulayabilirsiniz. Yani sahne alan kişinin şarkı söylemesine gerek yok. Onu playback olarak <laughs> yayınlıyoruz. Bu sadece sahneye çıkabiliyorsa çıkıyor. Zaten seyirci o sahneye çıkıncaya kadar playback olarak dinlemiş oluyor şarkıyı. Dur. Şimdi gelin oldum. Gelin oldum bölümü. Bu çok önemli. Bu bir gösteri bu. Yani şimdi şeyimiz çekiliyor. Fotoğrafımız ve filmimiz çekiliyor. Bu bir gelin. Bak şimdi görelim. Dur. Bu ne ya? Bu ne? Bir role mi hazırlanıyoruz? Bir audition mı veriyoruz? Yani bir audition videosu mu veriyoruz? Yani her tür kadını oynayabilirim.
Ya sanırım 24 karenin 24'ünü de değerlendiriyorlar aslında.
Ya bu ne? Bir audition veriyor. Yani her tür, yani psycho rolü oynayabilirim. Ev kızı oynayabilirim. Aynı zamanda yeni gelin oynayabilirim gibi bir şeyim. Bu ne? Bu nedir ya? Devam. Dur. Dur. Lütfen damada dikkat edin.
Ama çok üzgün gözüküyor.
Damada lütfen dikkat edin. Çünkü bu iki hanımefendinin arka arkaya evlenmelerinden bu hanımefendi öbür hanımefendiden biraz daha geç evlendi. Ben sırf dava açılmasın diye böyle konuşuyorum şu anda. Yani öyle evlendiği için onların evlenmelerinde gelin olarak ya falan böyle bir şeyler var böyle. Tamamen kameralar. Fakat adam bir yandan dans etmeye çalışıyor yanında. O çünkü eşlikçi.
İzlememiştim.
Ya bak dikkat et. Adama bak çok iyi bak. Damada çok iyi bak. Bakalım. Dur. Bu kendi düğününde eğlenmek değil bu. Gel. Bu şey, bu konser veriyor sırada. Konserde ve kameralarda, çünkü diğer kızın evlenme videolarını seyretti. O böyleydi çünkü. Aynen böyleydi. Yani onları seyretti, o da öyle evlendi. Ve evlenirken böyle yapılması gerekiliyor. Bu şimdi ne bu? Bu taşınabilir telefon nedir bu? Ne yaptı? Böyle bir şey mi yaptı bu?
Yani aslında
Ya bu nasıl, ne kadar majör bir değişiklik yaptı. Ne kadar acayip bir şey yaptı değil mi?
herkesin yorum yapma haddi olduğu bir ortam ya bu artık. Yani mesela senin yaptığın şu programa da şu anda Twitter'a yüzlerce binlerce insan yorum yapıyor. Yarın bu video YouTube'da kalıcı olarak kalacak ve diyecekler ki Hiç belki konuyla alakasız, hiç bu işi bilmeyen bir insan senin işinle ilgili sana yorum yapacak. Ve doğal olarak bu insanların da yani psikolojileri bunu nasıl kaldırsın?
Tabii ki yapar.
Milyonlarca insan takip ediyor onları ve birçok insan tabii ki elbette şu anda videolarını izlediğimiz kişilerden bahsetmiyorum. Birçok insan hayatı sosyal medya zannediyor. Oradan gelen mesajlara göre mesela birisi giyiniyor, çok güzel buluyor kendini. Aynaya bakıyor ve diyor ki bugün harikayım. 100 tane mesaj ay çok güzel olmuşsun harikasın diye geliyor.
Evet, onu yiyorlar.
10 tanesi ama 10 tanesi de mesela iğrenç olmuşsun dediği zaman o artık aynaya baktığındaki o ilk özgüven kayboluyor. Mesela insanları yönlendiren mesajlar ve gerçekten yarısından çoğu da düşünülmeden yazılmış mesajlar.
Evet ama bu uyuşturucu.
Ama mesela bu kadıncağızı da
Bu uyuşturucu alışveriş, yani şopoholik olmak gibi, alışveriş manyağı olmak gibi, kumar düşkünlüğü gibi, alkol bağımlılığı gibi.
ama evet. Ben Twitter'ı mesela böyle aşağı çektiriyorum bildirimler için.
Evet ama
O tık sesini duymayınca bana bir darlanma geliyor mesela bana da.
herkes için, yani bu sadece şöhretler için, yayın yapanlar için değil, sen ben bizim onlar için değil, herkes için bir uyuşturucu.
Evet.
Yani yeteri kadar gencecik kızlar, oğlanlar yeteri kadar tık yok, yeteri kadar tık değil, beğeni yok, bilmem ne yok falan filan gibi. Bu evlenirken oradaki telefonlara şey yapıyor. Yani orası zavallı adam. Adam orada dans etmeye çalışıyor. O evlilik dansın senin.
Ama kadını da şu noktaya getirdiler. Yani mesela çok mizahını yaptılar.
Yani
Dediler ki işte delirdi mi, üzgün mü, aşk acısı mı çekiyor? Yani hiç kimsenin hayatına müdahale etmek tabii ki doğru değil ama hiç tabii yani kadıncağız rahat rahat özgüveniyle, çünkü oyuncu yıllardır da sektörde olan bir kadın.
bir dakika, ben bunu bilmiyordum. Böyle bir şeyim var. Böyle bir altında hikayem var.
Koyuyor telefonunu karşısına, merhaba diyor arkadaşlar dertleşelim bugün diyor. O biraz önce izlediklerimizin 200 katı yukarıda kaliteli bir video çekiyor diyelim.
Hı.
Ama efendim bir yerde böyle gözü mü doldu, bir yerde bir şey mi oldu? Hemen pat, yo sen acı çekiyorsun biliyoruz falan filan manyak ediyorlar insanları. Yani mesela biliyor ki şu düğün dansında altına o istemeden mi evlendin, yok efendim bilmem ne mi, haddini aşan çirkin iğrenç yorumlar yapılacak.
Özür dilerim, ben bu hikayeyi hiç bilmiyorum. Demek ki burada bir kanıtlama da var o zaman.
Tabii. Kanıtlamadan ziyade oraya gelecek yorumları tahayyül ederek artık maalesef insanlar hareket ediyorlar.
Oo, ama orada ama demek ki çok böyle bir şey ilişkiye girilmiş, bir bağımlı ilişkiye girilmiş oradaki şeylerle.
Tabii gece sizi
Bana ne, bana ben 30 senedir bu işteyim, ne yazarlarsa yazsınlar, umurumda değil ki benim. Ama bu onun müptelası olmuş.
ama Okan abi mesela bu senin müthiş bir yeteneğin. Ben mesela bazı sabahlar aynaya bakmıyorum ya, kendimden tiksiniyorum çünkü.
Hayır hayır. Allah Allah. Olur mu canım öyle şey?
Bir gün kötü bir video çekmişiz ya da bir şey olmuş, bir eleştiri gelmiş bana. Hakikaten benim psikolojimi çok etkiledi yıllarca. Yani sabah aynaya baktığımda püh falan yaptığım oldu kendime.
Evet.
Çünkü gelen yorumlar benim psikolojimi bozmuş.
Evet. Evet. Şimdi milyonlarca yorum geliyor. Devam. Dur. Bak o kız da bu kızın videolarını seyretti. Ben anladım.
Anladım. Çünkü geri zekalı Instagram algoritması benim Instagram'daki sofistikasyonumu anlamayıp beni genele koyduğu için ben bunlara da karşı karşıya geliyorum. Genelde. Şimdi bu öyle bir şov yaptı ki bu kız, aferin ona. Senden daha güzel falan filan. Çocuk da orada duruyor. Bu bütün şovunu yaptı. O da bunu gibi yaptı. Değil mi?
Demet zaten evvelinde de dansla uğraşmış biri olduğu için tabii yani.
E tabii. O daha burada kariyer sahibi. Evlenme konusunda değil de dansta işte onu anlamak lazım.
Evet.
Evlilik bir kariyer değil çünkü.
Evet tabii evet.
Evlilik duygusal hayat, özel hayat. Çocuklar doğrulacak, büyütülecek. Devam. Dur. Hiç İkisi de kocalarına bakmıyor. Evleniyorsun.
Yıllar boyu bakacaklar efendim düğünde demek ki.
Çok haklı. Ya senin bu yani...
<laughs> Yani. Ben politika programı yapıyorum. <laughs> Bana bulaşmayın.
Ay! Devam.
İkisini de çok seviyorum bu arada.
Dur. Dur. Bu kim acaba? Tanıyabildiniz mi?
Şu an maalesef göremiyorum.
Bazı insanların düğünlerde kendilerinden geçip sapıtmaları, fakat burada bir dürüstlük var ki bu kız hiç kameralara oynamıyor.
Siz misiniz efendim?
Aksine kendinden geçmiş. Allah saklasın kameralar bir şeye şahit olmasın diye düşünüyoruz. Ha? İşte samimi kız bu.
Sefanız olsun efendim.
Bu kimin düğünü ayol?
Yeğenimin düğünü.
Ha, yeğeninin düğünü.
Bir de çok kapalı devreydi. Çok iyi, çok eğlendik ya.
Kapalı devreydi. Kim koydu bunu buraya?
Ben koydum çünkü ya başkası koyarsa. O yüzden ben kendi kendimi ifşa edeyim ki başkası beni ifşa etmesin. Bunlar da uyandım pardon.
Bir dakika hemen duralım. Böyle bir kafa olamaz. Sakın böyle devam etme.
Onun artık öyle bir raconu var abi tabii.
Diyelim ki benim sapıkça bir ilişkim oldu. Birisinin de çektiğinden <laughs> şüpheleniyorum. Ben mi koyarım?
Olabilir.
Ben koyarım. <laughs>
Ay böyle bir şey. Ama seninkisi tabii bu kadar masum bir şey olunca konulur tabii ki. He.
Ay ne var bir de eğlenmişim, sefam olsun.
Dur bakayım izleyelim. Dur. Nasıl bir elbiseymiş? Herkesi elbise her şeyi içinde tutuyor.
Çok zordu o elbiseyle. Hoplayıp zıplamak gerçekten zordu.
Ama sen nasıl yaptın onu? Yani elbise mi tutuyor, sen mi tutuyorsun?
Çok zorlandım. Ay, ha, yani zorlandım ya, ben tutuyorum. Elbise gerçekten çok tutan bir şey değil.
Elbise öyle bir elbise değil. Bu elbiseyle, bu müzikte, bu dans olacak şey değil.
Zordu. Zordu evet.
Müthiş ama enerjisi buraya kadar geldi. O ev videoları da belki böyledir.
Evet, devam.
Hani sabah enerji almak için olabilir.
Dur. Şimdi gelelim. <laughs> Mustafa evleniyor. Fakat öyle bir video koyuyorlar ki sanki düğüne kimse gelmemiş.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Niye böyle bir video konuluyor? Çünkü bizim diğerlerini Demet'te filan gördüğümüz çevreleri kız arkadaşlar, menajerler, şunlar bunlar, prodüktörler, hayranlar falan filan bilmem ne, çevreleri sarılı. Fakat Mustafa bazen böyle hatalar yapabiliyor. Mustafa'nın düğününe hiç kimse gelmemiş gibi. Fakat şunu biliyorlar, dans etmek lazımmış. Ki Mustafa bizim yaşlarda. Yani bunu bilmesi lazım. Ya bu tongaya basmaması lazım. Fakat olay biraz şey ilerliyor yani. Kötü bir şey söylemek istemiyorum ama iyi bir şey de söylemek istemiyorum. Nasıl söyleyebilirim bilmiyorum.
Bence yorumsuz.
Yorumsuz olarak buyurun. Dur. Müzik itibariyle ara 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 seninki falan gibi değil. Daha Mustafa yaşına göre seçmiş.
Ve dans bir şekilde upgrade edilebiliyor yani.
Yani daha yaşına göre seçmiş ve evliliğin bundan sonrasıyla ilgili <laughs> bir huzur ve huşu <clears throat> taşıyan bir müzik koymuş. Daha latinimsi, ha, değil mi falan. Yani biz böyle huzurlu günleri artık beraber el ele diz dize geçireceğiz gibi. Etrafta kimse görünmüyor. O çok kötü bence. Devam.
Selamünaleyküm.
Dur.
<laughs> Doğu ya.
Hocam evleniyorsunuz. Bu adamın ne işi var yahu? Ya tamam, müthiş komedyen, bayılıyorum.
Kurban olurum ona. Evet. Evet.
Harikulade bir insan. Ya evleniyorsunuz. Ya evleniyorsunuz. Yani bu kutsal bir şey, önemli bir şey. Önemli bir, nasıl söyleyeyim, önemli bir bağ. Aileler hazır olmalı. Yani buradan sakın şöyle anlaşılmasın. Ben hep medeni nikahtan yanayım ama bütün dünyadaki evlenme törenlerine baktığım zaman diyorum ki mutlaka inançla ilgili unsurlar da girmeli. En azından bu işi ciddileşmeli.
Ve selamun aleyküm dedi.
Evet ama bu ciddileştirmeli. <laughs> Ya bir ciddiyet olmalı ya, bu ciddiyet ya. Yani bu, çünkü yani bu özellikle inançla ilgili törenler yapıldığı zaman orada mesela öyle bir seremoni var ki, o seremoninin öyle bir koreografisi var ki zaten boşanamazsın sonra.
<laughs> Değil mi? Öyle.
Yani öyle bir kilitliyorlar ki gelinle damadı birbirine.
Falan diye. Bu işte inanç sistemiyle ilgili bir şey. Ama şimdi burada herkes şaka yapsın. Kim ki ya bu işler biliyorsun kim kimin ayağına basacak laubaliyle başladı.
Tabii.
Böyle devam ediyor.
Okan abi ama şöyle bir şey de var. Yani bizde özellikle şu aşamaya gelene kadar o kadar ciddi şeylerden geçiliyor ki kız istemesi var.
Evet.
Efendim işte imam nikahı yapan imam nikahı yapıyor ve hayat boyu şuna alıştırılmışız.
Çok doğru ama.
Gelinlik bembeyaz, damatlık simsiyah. Şimdi araya renk katmak gerekiyordu. Ayağa basmayla başladı ve böyle tatlı şeyler abi sosyal medya arkasında da herkes tanıdık, hiçbir şey diyemedim ya sabahtan beri.
Of abi biliyorum ne kadar güçlük çekiyorsun.
Ama güzel kıvırıyorsun.
<laughs> Çok çok iyi oynarım.
Bak sana bir şey söyleyeceğim. Sen siyasi konjonktürle ilgili çok cesursun. Sana bir kez daha hayranlık duydum şimdi.
Estağfurullah.
Eş dost alınacak diye burada otosansürün yani feriştahını yapıyorsun şu anda. Farkındayım ama siyasi konjonktürle ilgili tamam rahatsın yani.
Dört çeker viraj alıyorum şu an.
Devam.
Hi, hoş geldiniz.
Hanımefendi, adınız soyadınız.
Dur.
Aysel
Bunu bana sırf beni Seda Sayan'ın gazabına uğratmak için koyduklarına eminim. Ben çünkü Seda Sayan'la ilgili hiçbir şey söylemek istemiyorum. Çünkü çok korkuyorum Seda Sayan'dan. Ama nedense bunu benimkiler yapıyorlar. Yani bu Seda Sayan'la ilgili bir şey söyler de bir şey olur filan diye herhalde. Görelim.
Gürsaçer.
Anne adınız, baba adınız.
Ayşe. Dursun.
Teşekkür ediyorum. Tabii ki biz Seda Sayan olarak tanıyoruz. Beyefendi, adınız soyadınız.
Çağlar Öktem.
Anne adınız,
Dur.
Hicran.
baba adınız.
Şimdi buradaki söz konusu olan evlenenler değil. Burada benim en çok ilgimi çeken şahitler. Şimdi bu şahitler Türkiye'nin en eğlenceli birlikteliği.
Evet.
Yani ve isim vermek istemiyorum işte bu yüzden. Şimdi çok korkuyorum artık, her gün adliyeye <clears throat> gidiyorum falan filan bu işte medya işleri yüzünden ama. Şimdi anlayanlar anladı. Şimdi bu elbise, bu çok tatlı adamdır. Adamın kıyafeti falan. Bu gençler, gençler derken Seda Sayan'ı da söylüyorum tabii. Çünkü başka türlü düşünmek mümkün değil. 19-20. Daha fazlası zaten mümkün değil. Şu anda daha yaşlı bir halini de bulamazsın. Yok. Onları da kendi örgütündeki insanlar onları da şey yapıyorlar. Toparlıyorlar şu anda. Yani Google'da orta yaş bir Seda Sayan olmasına imkan yok. Seda Sayan'ın orta yaş halini hatırlayanlar da arka arkaya faili meçhullere giriyor.
Giriyor.
Evet. Yani Seda Sayan'ı biz bu halinde bileceğiz. Bütün nesiller yüzyıllarca 19 yaşın üstünde hatırlamayacaklar. Şahitler Ne alaka? Neyse. Devam.
Sedat. Teşekkür ediyorum.
Dur. Şimdi orada düğün yaptık. Yetmedi. <laughs> Çünkü düğün değil. Yani bir akıllı uslu, bir ciddi bir düğün düğün değil bugünün anlayışında.
Evet.
Mutlaka bunun kameraların önüne taşınması gerekiyor. Diğerleri taşıyorsa Demetler filan falan. İşte Seda abla da bakın ne yapıyor, buyursunlar. Dur. Şimdi bu tabii ki nesiller boyu nikahın, evlenmenin ne olduğu konusunda değil mi bir şey. Başka kanıtlar, başka yönlendirmeler. Yani demek ki böyle.
Evet.
Sen evlendiğinde kim bilir neler yapacaksın.
Tabii bence.
Devam.
Paris. Işıl ışıl.
Dur.
Vallahi tam
Şimdi bu niye bunu yapılır? <laughs> Ya ta Londra'ya gitmişsin.
Çekmiş ama ağlar.
Şimdi çocuklar Londra mevsimi başlamış. Niye olduğunu anlamadığım bir şekilde. Ya benim o kağıdım yok mu bunun listesi olan? Nerede bilmiyorum. Neyse. Safiye Hanım. Safiye Hanım Londra'ya gitmiş. Alnım Londra'da isimli post. <laughs> Ondan sonra görelim.
Güzel ya. Muhteşem. Çok güzel.
Şimdi tabii şey, tabii kadınlarda galiba oluyor, erkeklerde de oluyor. Orada kendini görünce dili tutuluyor. <laughs> Ya şimdi Londra'dan bir post atıyorsun. Aa, çok güzel. Oo, bu ne ya? Londra işte böyle. Sokak. Of be, bana bak ya. <laughs> Devam.
Buranın meşhur
Dur. Tamamen sayıklama yani. Dur.
Meşhurdur.
Londra'da otobüs geçiyor. Falan. Devam.
Londra'nın meşhur mağazası. Her yer ışıl ışıl.
Dur. Ha, onu anladık. Her yer ışıl ışıl. Bana bak ya. Of be yavrum. Bana bak. Devam.
Çok güzel. Çok şahane. Sevgiler size Londra'dan. Mağazalar.
Dur.
Hocam belgesel. Yani kolay mı Londra'lara git, dokümentariler yap oradan. Mağazalar. Yine ben. Haydi hayırlı günler abi. Bu ne ya? Devam.
Christmas nedeniyle, yılbaşı nedeniyle.
Dur. Şey mi, dili mi dönmüyor artık dudaklar yapıldıktan sonra ama?
Soğuk demek ki.
Christmas
Soğuk demek.
Soğuk galiba çünkü.
soğuk da o şey o iş bir oraya ne sıkıyorsak o başka bir soğukta
Soğuktan. Ben hiç bilmiyorum.
Soğuk demek ki diyor.
filan çalışmıyor mu acaba?
Daha belki.
Ne sıkılıyordu oraya? Oradan yağ alıp oraya mı konuluyordu? Ne yapılıyordu?
Dolgu yapıyorlar bildiğim kadarıyla.
Dolgu yapıyor değil mi? Evet. Ama belki hani mesela kalça bölümünden filan alıyorsa, hani kalçanın ısısı farklıysa hani burada da
Dolgunun belki deri.
Bunlar eskiden ya.
<laughs> belki kalça daha sıcak, hani kalçadaki yağ alıp buraya dudak. Kızlar siz bilirsiniz, söylesenize, kalçadaki yağ alıp yani,
Hiç alakam yok, o yüzden bilmiyorum. Ben değişti işler diye biliyorum. Bunlar eski.
hayır ama mesela burada hani o yağ dışarıdan değil de hani kendi vücut. Mesela kadınlar eskiden programlarda yaptırdınız mı diyorduk falan, kendi yağım.
Ha,
Yaptım. Oradan aldırdım.
Ya o zaman yapılmamış mı oluyor?
Belki ama orası sıcak da burada soğukta böyle yani konuşamıyor mu ondan diyorum.
yok şey şöyle yaptı ya başta böyle.
Ha, soğuk.
Hava soğuk gibi geldi bana.
Evet. <laughs> Devam. Dur. Posta uyuyarak bitiyor yani. <laughs> Devam. Müthiş.
Şimdi ne yapıyoruz?
Dur.
Şimdi
Şimdi hocam tabii herkes yurt dışında. Yani daha doğrusu Türkiye'nin önde gelen herkes. Siz mesela önde gelen insanlar değilsiniz. Yani burada memleketin içindesiniz, burada çalışıyorsunuz, proletersiniz, çalışmanız gerekiyor, para kazanmanız gerekiyor filan. Bir de değil mi başarmış olanlar var. Mert. Bak şimdi bir sana bak, bir Safiye Soyman'a bak yani. Sen de işte içinden gelmiyor mesela, şu kızlar gibi olmak istemiyor musun? Bunlar da hava sıcaklığı normal fakat yine konuşmakta güçlükler ben görüyorum. Evet, görelim.
programımız şu. Hepimiz jetleyiz bir kere. Hiç uyumuyoruz. Özellikle Demet'le ikimiz hiç uyumuyoruz. <laughs> Jennifer Lopez'le Ben Affleck şeye gitti. Santa Monica'ya gittiler.
Dur.
Bir baktık.
Şimdi bunları ilgilendiren şey, bunlar Las Vegas'talar ama oranın havası kaçmış. Jennifer Lopez'le Ben Affleck Santa Monica'ya gittikleri için bunlar da hareket edecekler orada.
Onlar Vegas'ta diye mi gitmişler Vegas'a?
Tam olarak bilmiyorum ama havası kaçmış Vegas'ın yani. <laughs> Onu anladık. Hocam bambaşka dertler. Ha?
Zor.
Yani biz olsak mesela salak gibi hemen Vegas'ta neler var abi falan diye böyle gezmeye çıkar. Bunların öyle bir şey yok yani. Zaten görmüşler, bitirmişler hocam. Yani bilgi görgü almış başını gitmiş. Devam.
Biz dedik niye buradayız? Las Vegas bitti. Şimdi arabamıza biniyoruz.
Ondan sonra ve Santa Monica'ya gidiyoruz.
Dur.
Bakın.
Bir de yüzler hep yapıldığı için ben bunu şeye benziyorum. Bir film vardı, Yaşayan Ölülerin Dönüşü diyerekten. Yani hiçbir şey kıpırdamadığı için şimdi biniyoruz şeyimize, gidiyoruz.
Ama jet laglarmış.
Yani jet lag da şey tabii, o da jet lag tabii şey. Ama hiçbir yer kıpırdamayınca çok acayip bir şey değil mi abi? Garip bir illüzyon ya. Düşün ki hiçbir şey kıpırdamıyor yüzünde, konuşuyorsun filan. Devam.
Canlı yayın yapacağım, size seyredin diye. Öptük. Yalnız Demet Akalın araba kullanacak. Amerikan trafiğinde her an yere yatırılabiliriz.
Dur. Mesela bak öptümün de meze öp be. Değil mi? Öp be. Kullandı diye devam ediyor. Devam.
Hayır hayır, bir şey olmaz. Bakalım neler bizi bekliyor.
Evet, Londra'dayım,
Dur. Hocam. Buyurun.
Bakalım.
Kimler kimler Londra'da? <laughs> Hocam çok acayip. Siyasi olarak büyük bir hareket bu. Bambaşka bir şey. Tamamen Instagram, TikTok yürüyor biliyorsun. Evet. Ve mükemmel ve yani her yeri dolaştı liderimiz. Londra'ya gitti. Ve sırf bunun için ya hakikaten bizi bilinçlendirmek için sağ olsun var olsun. İşte Londra'da raflar da poşetler de dolu isimli videomuzu izliyoruz. Görelim.
marketteyim. Raflara bakıyorum dolu ama alışveriş yapanlar da dolu. Türkiye'mizde raflar dolu ama alışveriş yapanların sayısı her geçen gün azalıyor. İşte bunun çaresini araştırıyorum ve çaresini bulacağım.
Dur.
Evet,
Bu siyaset bu hocam. Yeni siyaset bu. Bir önerme yok. Araştırıyorum. Bak. Araştırıyorum, bulacağım. Peki kararlı mısın? İşte yumruk. Değil mi? Yani arzu ettiğimiz güç, eda mevcut. Araştırıyorum. Bulacağım. İkinci videoya geçelim.
Yemeklerimizi yedik, çayımızı içtik, ödediğimiz para 35 pound. Türkiye'de kaç para biliyor musunuz? 800 TL. Ya bu uçurum niye, bunu araştırıyorum.
Dur. Araştırıyorum. Mükemmel. Devam. Dur. Gel Benim Neyim Ol isimli program. Ha, kısmetse olur. Gel benim ol. Gel benim ol, sevdiğim bir şey ol. Yani kısmetse olur. Kısmetse olur. İnternette başlamış. Kurtulmuştuk. Geldiler. Müthiş. Müthiş. Bambaşka bir şey. İnternetten bir şeyde bir internet sitesinden mi yayın yapılıyor? YouTube'da. Ha, YouTube'da yayın yapılıyor. Hocam şimdi zaten kanal, ne gerek var kanala işte YouTube, tamam. Devam.
Erkek dediğin çirkin olmalı, güzellik kadına özgü bir şey yani benim gibi.
Parayla saadet olur mu bilmem.
Dur. Şimdi bunu
Onlar aynı kişi mi?
Aynısı, aynısı, aynısı.
aynı kişi, evet.
Ağzına kolon düşmüş.
Gerçek hali kötü ışık ve kötü makyajla olan hali. Gerçek hali bu. Ya siz yani anlamıyorsunuz bu işte. İşte bu aynı.
Tamam. Evet. Ağzına ne olmuş öyle?
Ben daha çok göğüslerine bakıyorum. Onlar da aynı herhalde. Burada anlamıyoruz ama müthiş. Müthiş bir kız. Kısmetse olur. Buyurun.
Kuaförünü değiştirmiş.
Ama parasız olmadığı kesin. Parasız erkeği sadece annesi sever. Anneni babanı seçemezsin ama kayınpederini.
Dur. Müthiş. İşte arzu ettiğimiz işte gençler değil mi? Şeyli yani nedir? Ayakları yere basan değil mi? Akılcı değil mi? Böyle numara yok, aşk meşk falan filan. Bırak bunları. Parası erkeği ancak anası sever. Bravo, işte budur. Yani. <laughs> Evet. Devam. Dur. Bu kısmetse olur <clears throat> aşkın gücü kızları. Bunların isimleri de bu aşkın gücü. Erkek adaylarını ilk kez görüyorlar. Burada erkek adaylarını mı ilk kez görüyorlar yoksa ilk kez erkek mi görüyorlar onu tam anlamıyoruz ama bakalım.
Ses yok mu? Ses yok mu? Beyaz gömlek. Şey söyleyeceğim, beklediğimizden daha iyiler. Beyaz gömlekli bir çocuk vardı.
Saçlarınız böyle olsun diye.
Dur. Ya çok, çok acayip. Ben merak ettim programı ya. Ya <laughs> diye. Evet.